Saygıdeğer Yavuzlu kardeşlerim, tam 9 yıldır hep söylüyorum. Parseller bölünmeli, küçülmeli, kentsel dönüşümün önü açılmalı. Bakın görüyorsunuz değil mi? 8000 metrekare, 6000 metrekare, 5000 metrekare, 7000 metrekare parsellerin bazı yerleri boş, bazı yerleri kardeşlerimiz binalarını yapmışlar, yaşıyorlar. Bina sahibi kardeşlerimiz razı gelmiyorlarsa çözümü nasıl bulacağız? İşte bakın ne güzel bir alan değil mi? Şu alan. Parsel ifrazı olsa, 1000 metrekare, 1000 metrekare parsel ifrazı olsa kentsel dönüşümün önü açılır. Çok da kolay olur. İşte görüyorsunuz kardeşlerim. Vatandaşın yaklaşık 1000 metrekare tapusu var. Niye inşaat yapmasın? Yine boş arsa, 1000 metrekare tapusu var. Neden inşaat yapmasın? Bütün mesele ne biliyor musunuz kardeşlerim? Bütün mesele zihinsel hazırlıklı olmak gerekiyor. Bu işi çözecek olan kim? Bu işi çözecek olan yönetim, yöneticiler. Yöneticiler bu işi çözecek. Ama ondan önce de kardeşlerimiz isteyecek. Özellikle arsa sahibi kardeşlerimize sesleniyorum. Bizler sosyal medyada, YouTube'da bir kanal kurduk. Selahattin Özgür. Bu kanala destek verin. Siz hiçbir şey yapmazken ben her gün sahalardayım, anlatıyorum. Onun için mutlaka destek olun ki arsalarınız böyle otluk içinde kalmasın. Bina olsun. İnsanlara ve kendimize faydamız olsun. Neden kira fiyatları yüksek? İşte konutun arzından dolayı yüksek. Konut yapılmış olsa bu kiralar bu halde olmaz. Bir an önce çözüm istiyoruz, çözüm.